Herkese merhaba. Şimdi bugün hızlı bir şekilde Bitcoin'e bakacağız ve ardından yükseleceğini düşündüğüm altcoin'leri alım noktalarıyla beraber sizlerle paylaşacağım. Şimdi Bitcoin'e baktığımız zaman evet, burada gerçekleşen düşüş hepimize bir nebze de olsa zarar verdi. Kimi altcoin'den stop olduk, kimisinden birazcık zarar ettik fakat hiç problem yok. Bunları telafi ediyor olacağız. Kimisinden de kazandık gerçi. Her neyse, bu düşüşten çok fazla bir zarar görmediğimizi düşünüyorum ben. Siz ne düşünüyorsunuz? Aşağıda yorumlarda belirtirseniz gerçekten sevinirim. Bunun dışında hızlı bir şekilde Bitcoin'e bakalım. Bitcoin'e baktığımız zaman bugün dört saatlik grafikte altmış sekiz bin dolarda bizim bir direncimiz var. altmış dokuz bin pardon altmış sekiz bin sekiz yüz neredeyse buradaki direnç. E, zaten buradaki direnci daha önceden konuşmuştuk. Şu anda tam olarak bu dirençte haftalık pivot rakamına baktığımız zaman ise altmış sekiz bin dokuz yüzde, yani altmış dokuz bin dolarda Bitcoin için çok güçlü bir direnç olduğunu söyleyebiliriz. Bu bölgenin altında olduğumuz müddetçe Bitcoin bu hafta negatif bir bölgede olmuş olacaktır. E, hedefleri ise altmış beş bin üç yüz, altmış üç bin ve elli dokuz bin maalesef ki bu şekilde. Bu bölgenin altında kaldığımız müddetçe. Fakat on beş dakikalık grafikte, yani bugünlük pivot rakamına baktığımız zaman altmış yedi bin iki yüzdeyiz ki şu anda bu bölgenin üzerindeyiz. Buradan bir tepki aldı, tekrardan e, altmış sekiz bini, altmış dokuz bini deneyebilir Bitcoin. Bu bölgenin kırılımından sonra gelecek olan bölgeler zaten belli. altmış sekiz bin, altmış dokuz bin, yetmiş bir bin. Keza dört saatlik grafik, grafikte baktığımız zaman ise ilk iki hedefimiz bizim yetmiş iki ve yetmiş dört. Şayet yetmiş dörde gelirsek buradan sert bir satıcı baskısı olur, bilginiz olsun. Buraya şayet gelirse Bitcoin, tabii önce bu bölgeyi kırması gerekiyor. Şayet buraya gelirse buralardan inanılmaz bir şekilde kar almanız gerekiyor. Çünkü sert bir düşüş tekrardan gelebilir buradan e, Bitcoin'de, bilginiz olsun. Bunun dışında Bitcoin'de e, dört saatlik grafikte ne var? Şu şekilde ters omuz baş omuz formasyonumuz var ki bu bir yükselişin habercisi, bilginiz olsun. altmış dokuz bin bizim için kritik bir bölge. Bu bölge, bu bölgenin kırılımıyla beraber Bitcoin'in yükseleceğini düşünüyorum. Bitcoin'i bu şekilde takip edebilirsiniz dört saatlik grafikte. Keza şu şekilde hemen e, haftalık grafiğimizi açıp bakalım neler değişmiş, neler değişmemiş. Haftalık grafikte şu an halen altmış yedi bin doların üzerindeyiz. Bu bölgenin üzerinde mum kapanışları gerçekleşti. Yani haftalıkta aslına bakarsanız çok negatif bir bölgede değiliz şu anda. Çünkü tam olarak destek bölgesindeyiz. Ha, buranın kırılımı gerçekleşir. Sonrasında zaten altmış bir bin kaçınılmaz olur. Bilginiz olsun. Bunun dışında çok fazla vakit kaybetmeden bugünkü analizlerimize, bugünkü altcoin'lerimize geçelim. Bugün sizlerle paylaşacağım ilk altcoin Theta. Theta'ya baktığımız zaman şu şekilde düşüşten sonra hemen güzel bir ivme yakalayıp şu şekilde bir yükseliş gerçekleştirdi. Şu anda düşen trendimizi kırmış vaziyette. Fakat yatay direncimiz üç nokta iki yüz otuzdaki yatay direncimiz kırılmamış. Bu bölgenin kırılmanı bekleyin. Kırılımla beraber Theta Coin için ben alımın yapılabileceğini düşünüyorum. Tabii ki bu benim şahsi fikrim. Hiçbir şekilde yatırım tavsiyesi içermiyor. Bu bölgeler, bu bölgeyi kırarsa ben hedefimi şu şekilde ayarlarım. üç nokta seksene kadar, üç nokta seksene kadar bir yükseliş gerçekleşme olasılığı yüksek ki yüzde on yedilik bir kar marjı var. Ha tabii ki yükseliş gerçekleştikten sonra ilk direncimiz zaten burada belli. Kaçta? üç buçuk dolarda. yüzde yedilik bir kar marjı, hatta şu şekilde şuradan tutarsak yüzde sekizlik bir kar marjı var. Buradan çoğunu zaten elimden çıkartırım Theta Coin için. Theta'yı bu şekilde takip edebilirsiniz. Bunun dışında bakacağımız bir diğer coin R N D R. R N D R'ye baktığımız zaman hemen burada bizim bir yatay direncimiz varmış. Burada ikili bir tepe yaptıktan sonra şu şekilde bir düşüş şu an gelmiş, ardından kırılımı gerçekleşmiş. Bu bölgenin şu anda burası bizim için bir destek bölgesi. on iki nokta kırk yedi bölgesi R N D R coin için bir destek. Bu bölgelerden kendi şahsi fikrim yine alımın yapılabileceğini düşünüyorum. Altına stop loss koyarak ben bu bölgeyi de, e, R N D R'yi değerlendireceğim. Şu şekilde yüzde on kazandırması muhtemel diye düşünüyorum ben. yüzde beş stop, yüzde on kazandırır. Yani bire iki. Olay tamamıyla bundan ibaret. Yarısına stop koyuyorsunuz. Zararınızı belirliyorsunuz. Atıyorum yüz dolarlık bir alım mı yapıyorsunuz? yüzde beşlik stopunuz olacak. Sonrasında e, buradaki kar hedefiniz de sizin on dolar ol-, olması gerekiyor. yüzde on olması gerekiyor. Tabii ki ilk etapta yüzde beş yükseldikten sonra birazcık kar alırsınız. Gerisini bekletirsiniz. Bir tık daha yükseldikten sonra satarsınız. Stratejiniz bu şekilde olmalı. Aksi takdirde e, bazen çünkü e, bu piyasada atıyorum on tane altcoin değerlendiriyorsunuz. beş tane stop oluyor, beş tanesi gerçekleşiyor. E siz beşinden yüzde beş zarar etseniz, beşinden de yüzde beş kar etseniz herhangi bir zararınız, karınız olmaz. Hatta bir tık zararınız olur. Nasıl bir zararınız? O da işlem ücretleri. Çok fazla işlem, işlem açmamaya çalışın zaten. Çok fazla işlem açtığınız zaman gerçekten işlem ücreti, e, aylık bazda büyük bir orana tekabül ediyor. Yani o yüzden çok fazla işlem de açmamanız gerekiyor. Açtığınız işlemlerden de mutlaka karlı bir şekilde çıkmanız gerekiyor. Her neyse, bunun dışında bakacağımız bir diğer coin J T O. J T O coin'e baktığımız zaman şu şekilde bir düşen trendimiz var, yükselen trendimiz. Hemen burada bizim bir yatay desteğimiz, görmüş olduğunuz gibi yatay desteğimiz üç nokta otuzda diyebiliriz. üç nokta otuzda bizim yatay bir desteğimiz var J T O coin için. E, düşen trend, yükselen trend, şuradaki e, büyük hacimli mumdan sonra şu şekilde bu mumun yarısına kadar bir düşüş gelmiş ki bu artık buradan bir tepki alacağı anlamına geliyor bir nevi. Zaten daha önceden bu bölgenin bir destek olarak, bir direnç olarak çalışmış olduğunu, bir kilit nokta olduğunu görmüş, e, görüyorsunuz. Bunun dışında da hareketli ortalamaya da baktığımız zaman şu anda tam olarak destek bölgesinde, yani alım için bütün şartlar J T O için uygun gibi duruyor. Bu sebepten ötürü J T O'yu buradan değerlendiriyor olacağım. Ha, her ne kadar alım için uygun olsa da, uygun gibi gözüküyor olsa da yükseliş yaşaması yüzde yüz değil. Tabii ki bunu bilsek hepimiz zengin oluruz zaten. Bu sebepten ötürü yine altına stop loss koyuyor olacağım J T O coin için. J T O da bu şekilde takip edilebilir. Bunun dışında bakacağımız bir diğer coin Ocean. Ocean yine benzer bir grafik. Yükselen trendimiz var burada. Hemen düşen trendimiz var. Düşe, burası gerçekten Ocean Coin için güçlü bir direnç. Hem yatay desteğimiz var bu bölgede.
Çok pardon. Hem yatay desteğimiz var bir nokta on yedide hem de düşen trendimizin direnci var. Bu bölgenin kırılımıyla beraber Ocean Coin ne yapar? Yükselişine geçer. Bilginiz olsun. Ocean'ı da bu şekilde takip edebilirsiniz. Bunun dışında bugün bakacağımız bir diğer coin T K O. T K O'ya baktığımız zaman şu şekilde buradaki yükselişten sonra şu şekilde düşüş, ardından bu bölgenin altına inmiş ki bu bölge kaçta? sıfır nokta altmış beşte. sıfır nokta altmış beş. Daha sonradan sonrasında e, gelip ne yapmış? Defalarca kez bu bölgeyi denemiş fakat her seferinde red yiyerek tekrardan bir düşüş yaşamış. Şu anda bu bölgenin kırılımı gerçekleşmiş görmüş olduğunuz gibi. Bu bölgelerden T K O için ben alımın yapılabileceğini düşünüyorum. Tabii ki altına stop loss koymayı unutmadan. Çünkü Bitcoin bugün içerisinde e, destekten tepki aldı az önce ve tekrardan altmış dokuz bine yükselmesi muhtemel. E, bu bölgeye gelmesiyle beraber zaten bu bahsettiğim altcoin'lerde ne yapacaktır? Bize kar marjı sağlayacaktır. Bu sebepten ötürü alımlarımı ufak ufak gerçekleştireceğim. Tabii ki büyük meblağlarda değil. Aman aman hiçbir altcoin'e abanmayın. Bunun dışında bahsedeceğimiz bir diğer coin AVAX. AVAX'ı bu bölgelerden değerlendirilebileceğini söyledim. Şu şekilde bir düşüş yaşadı. E, düşüş gerçekleştikten sonra bunu size güncelleyemedim. Şu şekilde bir yükselen trendimiz olduğu için AVAX Coin'de bu bölgelerden risk alıp bir ekleme yaptım. Kırılımı gerçekleşmedi ve tepki aldı şu şekilde. AVAX yüzde yirmi iki yükselmiş vaziyette. Şu şekilde bir yükselen trendimizin içerisinde şu an AVAX. AVAX'ı güncelleyelim. Bunun dışında ne demiştik? AVAX çok kritik bir yerde olduğunu söylemiştik. Günlük grafikte baktığınız zaman daha önceden AVAX'ta gerçekleşen bu yükseliş ne zaman gerçekleşmiş? Bu bölgenin kırılımıyla beraber, sarı direncin kırılımıyla beraber. Kaçtı bu bölge? elli altı nokta yirmi sekiz. Geçen bahsettik. Bu bölgenin kırılımı gerçekleşti. Artık hedeflerimiz zaten sırasıyla altmış yedi kırk sekiz, sonrasında yetmiş yedi bölgesi olacaktır AVAX Coin için. Ha şu anda alım için uygun mu? Değil arkadaşlar. Çünkü piyasanın her zaman düşüş yaşaması muhtemel. Şu anda alım için uygun değil. Zaten görmüş olduğunuz gibi yükselen trendimizin tepesinden, e, ne yapmış? Bir tepki almış. Muhtemelen tekrardan şu şekilde elli altı nokta yirmi sekize düşüş yaşama olasılığı var. Şayet bu bölge inerse bu bölgelerden değerlendirilebileceğini düşünüyorum AVAX Coin'in. Bunun dışında bahsedeceğimiz başka altcoin var mı? Data, datadan bahsedelim. Son olarak datadan geçen videoda bahsettik. Bu bölgelerden alımın yapılabileceğini söylemiştim. Fakat bunda stop olma olasılığınız yüksek. yüzde beşlik bir düşüş var burada. Stop olmadıysanız zaten güzel kar ettiniz. Fakat şu anda data coin için bahsetmem gereken bir şey daha varsa orada o da buradaki direnci kırmış olması. Şu anda görmüş olduğunuz gibi direnci kırmış, şu şekilde kırıyor daha doğrusu. Ee, bir düşen trendimizi de kırmış tam olarak destek bölgesinde. E, burada zaten ne oluşumu var? Bir pin bar oluşumu var. Aslında bir ters pin bar var burada. Yani ters çekiç daha doğrusu. Pin bar demeyin buna. Ters çekiç var. Sonrasında bir düşüşün habercisi gibi bir e, mum formasyonu bu. Fakat akabinde biz ne gördük? Burada Bir çekiç mum gördük. Yani ters değil, normal çekiç mum gördük. E bu da bir yükselişin habercisi. E zaten düşen trendimizi kırmış. Tam olarak yatay destekte. Ne yapılabilir bakın. Çekiç mumun fitili nerede? Fitil nerede? Fitilin altına stop loss konularak data coin değerlendirilebilir. Şu anda benim düşüncem bu yönde. E, bugünlük anlatacaklarım bu kadardı. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.